Merhaba arkadaşlar, bugün size bilgisayarların nasıl öğrendiğini bahsetmek istiyorum. Evet, yanlış duymadınız, bilgisayarlar da öğreniyor. Okula mı gidiyor diye sorarsanız, hayır, okula gitmiyorlar ama onların öğrenme şekli biraz farklı. Bilgisayar diline şöyle örnek verebilirim. Bir kedi fotoğrafı attığımızda bu bir kedi dediğimizde onun kedi olduğunu öğreniyor. Ondan sonra denemek amaçlı köpek fotoğrafı attığımızda bu bir kedi mi gibi bir soru soruyor. Biz hayır bu bir köpek dediğimizde köpekle kediyi ayırmış oluyor ve öğrenmiş oluyor. Bilgisayar öğrenmek için iki şeye ihtiyaç duyar diyebiliriz. Birincisi veri. Bu bizim ders kitaplarımız gibi düşünebiliriz. İkincisi algoritma. Bu da onların öğretmeni olduğunu söyleyebilirim. Makine öğrenimi için en belirgin özellik olarak sürücüsüz araçları söyleyebilirim. İnsan yerine bilgisayar oturuyor ve trafikte korna çalmıyor arkadaşlar.